Sevgili Eskipazarlı hemşerilerim, göreve geldiğimiz günden itibaren ilçemizin ne kadar sorunu varsa, tamamlanmayan işi varsa yapacağız diye söz vermiştik. Ve ilçemiz Kurbantepe Yeni Mahalle'den gelip Bahçepınar'a ve köylerimize giden köprümüzün yarısı vardı, yarısı yoktu. Köprümüzü tamamladık. Açılışını yapıyoruz inşallah. Tek başıma açıyorum köprüyü. Tek başıma açma sebebini de söyleyeyim. Geçenlerde ilçemizde bir yaptığımız park açılışı yaptık. Biraz kalabalık oldu. Bunlar rahatsız olan bir kesim oldu. Paylaşım yaptılar. İşte bilmem ben hangi partinin ne üyesiyim. Park açılışı öyle mi olur? Dedim ki bunu da tek başıma açayım. Sade olsun. İnşallah memleketimiz için hayırlı olur. Eskipazar için durmak yok. Çalışmaya devam. Allah'a emanet olun. Bismillahirrahmanirrahim. Açtık. Tamam mı?